İstanbul'da yaşanan olayla ilgili bir önceki videoda muhtemelen Bacillus cereus demiştim. Burada unuttuğum birkaç nokta olduğunu fark ettim. Yine burada sıklıkla kullanılan ve ketçap mayonezlerde genellikle bulaşı görülen Staph aureus zehirlenmesi. Bu da ilk altı saat içerisinde ölümcül olabiliyor. Yine midyeler ciddi bir şekilde ağır metal içeriyor. Gerçekten midye demek mikrop demek ve ağır metal demek. Hatta midyeler genellikle kanalizasyon sularının döküldüğü yerlerden toplanıyor. Bu tür yerlerde de vibriolar, E. coli'ler kol geziyor. Ben sizin yerinizde olsam dışarıda asla kokoreç yemem. Ne olursa olsun. Dışarıda asla kumpir de yemem. Kumpir çok riskli bir gıda. Özellikle alüminyum folyoya sarılmış, bir miktar ıslak kalmış, sonradan ısıtılmış kumpir, inanın bana istediği kadar ısıtılsın. İstediği kadar sobanın ısısı yüksek tutulsun. Burada zehirlenmeye neden olan şey direkt bakteri değil. Bu endotoksinler ve egzotoksinler çok ciddi sıcaklıklara karşı dayanıklı. Yani bakteri ölüyor ama toksin gene kalıyor. Biz bu yüzden yemekleri bir daha ısıtmayın diyoruz. Biz bu yüzden dışarıda gördüğünüz her sıcak şeyi ne de olsa temizdir deyip tüketmeyin diyoruz. Bir de bu tür yerlerdeki büyük sorunlardan bir tanesi de çapraz bulaş. Üretim yapan kişi gün içerisinde yüzlerce yüzeye dokunuyor. Bu yüzeyden aldığı bakterileri getirip yiyeceğe bulaştırıyor. Bakın, gıda güvenliği ciddi bir iştir. Bununla ilgili daha önce defalarca açıklama yaptık. Yani bu konuda önlem almak için, gerçekten temiz üretim yapmak için illa iki çocuğun ölmesi mi gerekiyordu? Gerçekten sonuç kahredici.